Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, doğrudan satış işinde e, karı koca birlikte çalışmanın işte gücü e, ile ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Biraz gevezelik yapacağız. Vakti olan arkadaşlar buyursunlar. Ee, arkadaşlar eşler e, birbirine sadece hayat arkadaşı değil, aynı zamanda hayal ortağı da olabilir. Benim inancım bu yönde. E, modern dünyada çiftler e, biliyorsunuz yani sadece evin sorumluluğunu değil, yani hayalleri ve hedefleri de paylaşmaya başladı artık. Dünya değişiyor, her şey değişiyor. Özellikle de esnek zamanlı e, şöyle mikrofonu da alayım buraya. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bakayım, mikrofon seçilmiş durumda. Tamam. Şöyle yapalım. Kontrol edeyim ki bazen ses gelmeyebiliyor. Tamam. E, esnek zamanlı işte insan ilişkilerine dayalı girişimcilik modellerinde, örneğin işte doğrudan satış işinizde karı koca birlikte çalışmak e, birçok açıdan e, stratejik bir avantaj yaratıyor. Bizimle Şule Hanım'la, eşim Şule Hanım'la e, yaşadığımız tecrübe de yine bu yöndeydi. E, bu videoda eşlerin birlikte çalışmasının avantajlarını e, derinlemesine e, incelemeye çalışacağız. E, örneklerle de güçlendirmeye çalışacağız. Yaşanmış hikayelerimiz var. Onları da sizlerle paylaşacağım ve e, olası riskler varsa onları da dürüstçe tabii ki ele alacağız. Hiçbir şey tek başına biliyorsunuz sadece e, şey değildir, yani avantaj değildir. Tek başına dezavantaj da değildir. Bir teraziye koyarsınız. E, ona göre sonuçta e, hareket edersiniz. Bir çift e, aynı yöne baktığında arkadaşlar e, enerjiler e, bölünmek yerine birleşiyor, e, birleşir. O, oraya odaklanılır. Bu birliktelik e, sürekli olarak birbirini motive etmeyi, e, hayal çatışması yerine hayal birliği oluşturmayı, e, ortak hedefleri birlikte yürümenin e, ne diyelim motivasyonunu, huzurunu e, bir şekilde yaşatır. Her bireyin e, kendi vizyonu mutlaka vardır, kendi hayalleri mutlaka vardır. Fakat çift olarak işte karı koca çift olarak e, bir e, ortak vizyon oluşturmak e, sadece iş değil, işin dışında normal yaşadığınız ilişkinin de, evlilik ilişkisinin de kalitesini arttırır görüşündeyim açıkçası. E, işin e, içinde iki kişi olduğunda e, görev paylaşımı mümkün olur. E, birisi atıyorum iletişimde, diğeri organizasyonda mesela daha iyi ise e, bu doğal olarak tabii görevlerin a- e, ayrılmasını, görev bölüş, bölü- bölüşmesi, e, görev bölüşümü e, yapılmasını da sağlar. E, işi kolaylaştırır. Yani bir taraf sahada e, insan ilişkilerini inşa ederken diğeri e, sunum ve ne bileyim işte teknik süreçleri organize edebilir. Bizim de Şule Hanım'la yaptığımız şey o. Şule Hanım'ın daha çok şeyidir. Yani Yani insan ilişkileri falan çok daha güçlüdür. Benim, benim de mesela daha çok böyle teknik taraf, işte işin matematiği vesaire kısımlarını ben mesela ağırlık vermişimdir. Ya bu veya buna benzer e, şey e, rol paylaşımı hem işleri hızlandırır, işinizi hızlandırır hem de hani zaman zaman yaşayacağınız inişler vardır ya, inişler kaynaklı ne bileyim bir tükenmişlik yaşadığınız zamanlar vardır. Onun etkisini ya- üzerinizde hissedersiniz. İşte o etkiyi de e, e, o etkiyi de şey yapar, azaltır. İyi bir takımda olduğu gibi iyi bir evlilikte de arkadaşlar herkesin e, güçlü yönleri desteklenir. E, aynı işte çalışan çiftlerin e, programları da daha şeydir, yani uyumludur. Ne bileyim tatillerini birlikte planlayabilirler. Yıllarca biz de maaşlı hayatta yaşarken e, Şule'nin e, tatiliyle benim tatil e, zaman zaman bir araya gelmekte zorlanıyordu. E, böyle durumlar yaşayabiliyorduk. E, ama doğrudan satış gibi bir işte, e, bir girişimcilik işinde beraber çalışıyorsanız eğer bu tür bir durumu pek yaşamazsınız. Yani birlikte gidelim mi gidelim. E, şöyle bir şey geldi aklıma. Te- e, hep yaşanmış hikayeler geliyor. Burhaniye'ye gitmiştik galiba. O zamanlar İstanbul'da yaşıyoruz. Ee, ama tabii ki şey e, yani tam, tam zamanlı olarak doğrudan satış işimizi yapıyoruz. Ee, Burhaniye'de şu şey vardı ya. Hmm, hani şu çiçek lavanta, ha, lavanta bahçeleri falan. Şule çok meraklıydı. Gidelim bir görelim falan dedi. Gittik, gezdik, ettik. Ee, ar- bir arkadaş grubuyla birlikte gitmiştik. Ee, Oradan dönüşte Küçükkuyu'nun oraya e, şeyden Edremit geçtin, Körfez'i dolaştın. Küçükkuyu'nun oraya doğru yaklaşıyoruz. Bir an şunu hatırladık. Şimdi e, günlerden pazar. E, bir anda o e, onun farkına vardık. E, yani böyle havada işte sıcaklar falan böyle hava ısınmaya falan şey yapıyor. Yani e, başlamış. Allah dedik. İstanbul'a dönüş bizim için iş- şey yani işkence olabilir. Ar- Ondan sonra ne yapacağız? Küçük kuyuya doğru yaklaşıyoruz. Ee, ondan sonra e, mesela şöyle bir e, seçe- seçeneğiniz olabiliyor arkadaşlar. Ee, çok hızlı karar vermemiz lazım. Ya küçük kuyuya girdik mi ondan sonra devam edeceğiz. Yani şeye Tekirdağ istikametine doğru falan. Ondan sonra e, dedik ki biz bir gece şeyde geçirelim Asos'ta. Behram var ya, Behramkale e, köyü. Ondan sonra orada sol yol ikiye ayrılır. Küçükkuyu'yu geçtikten sonra sahil tarafından doğru devam edersin. Gerçi üst taraftan da geçilir. Ayvacık tarafından doğru da geçiliyor ama e, o zaman dedik biz bir gece şeyde kalalım. E, yani o yoğun trafiğe girmeyelim. Çünkü iyi havalarda arkadaşlar İstanbul'a dönüş trafiği falan berbattır yani. Şimdi tahmin ediyorum daha da berbattır. Böyle bir şeyiniz, seçeneğiniz olabiliyor. Yani doğrudan satış işi veya böyle girişimcilik, böyle bir evden çalışıyorsanız eğer e, buna benzer seçenekleriniz olabiliyor. Arkadaşları aradık, dedik biz bir gece kalacağız şeyde e, Behramkale'de, Asos'ta.
E, ondan sonra dedik pazartesi günü geçeriz. Yani ortalık bir biraz bir sakinleşsin, dönüş trafiği falan. Ondan sonra tamam dediler. Onlar dönmek zorundaydı. E, yani e, şey e, seçenek sunabiliyor. Böyle seçenekleriniz e, olabiliyor. İşte az önce dedim ya, planlamaları falan birlikte şey yapıyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Aklıma geldi diye paylaştım. Ee, çalışma saatleri genellikle pek çatışmaz. Ee, uyuşmazlık falan olmaz genelde. Ee, işte toplantılar, seminerler, kamp programları birlikte yapılabilir. Ee, yani bu da hem çocuklar hem de aile için zaman yönetimi açısından e, kolaylık sağlar. Daha böyle bir e, şey zaman yönetimi refahı diyelim. O da bir refah düzeyi çünkü zamana sahip olabilmek ve onu birlikte yönetebilmek böyle bir kolaylık sağlayabiliyor. Psikolojik destek ve moral üstünlüğü. Yani iş dünyasında motivasyon kadar e, düşüşler de, düşüş yaşamak da doğal. Psikolojik olarak motivasyonum düştü vesaire durumu yaşamak normal. Fakat e, iş ortağınız aynı zamanda hayat arkadaşınız eğer e, düşenin elinden ilk o tutar o sırada. Yani sen düştüysen elinden tutar veya o düştüyse sen tutarsın. İki kişi aynı anda genellikle pek düşmez. Yani bizde de öyledir mesela. Benim e, şey olarak motivasyon olarak düştüğüm zamanlarda Şule'nin motivasyonu güçlüdür. Şule'nin düştüğü zamanlarda di- diyemeyeceğim çünkü Şule'nin motivasyonu genelde düşmez. Şule'nin motivasyonu her zaman top seviyededir. Çok şükür. Ee, ondan sonra yani o benim her zaman şey e, en büyük şeyimdir, yani mentorumdur o anlamda. Ee, bir moral bozukluğu falan varsa mesela seni en iyi eşin anlar. Yani e, birbirini dışarıya karşı değil belki ama yani yan yana, e, omuz omuza, kol kola e, korurlar. E, özellikle bu durum e, reddedilme, e, ne bileyim geciken sonuçlar ya da işte ne bileyim çevre baskısı gibi böyle süreçlerde psikolojik direnci de arttırır. Ee, insanlar artık sadece arkadaşlar yani başarıyı değil, yaşanabilir bir hayat modelini görmek istiyorlar. Yani karı koca birlikte iş yapan bir çift, e, yani biz birlikte başardık hikayesiyle insanlara ilham verebilir. E, aile değerlerine sahip çıkar. Yani eşini dahil etmek isteyen diğer girişimcilere de e, ilham kaynağı olur, örnek olur, bir şekilde rol model olur. Yani sadece ekip değil, işte takım değil, bir e, topluluk kültürü inşa edersiniz. E, iki kişinin aktif çalıştığı bir işte gelir potansiyeli doğal olarak tabii ki güçlü olur. Katlama e, katlama potansiyeli yüksek olur. Bir kişi çalışırken diğeri işte destekçi olduğunda e, daha iyi sonuçlar alınabiliyor. E, ama birlikte aktif e, çalışmak bu sefer e, geometrik etki, çarpan etkisi e, o, şey yapabiliyor. Yani ortaya çıkar çıkarabiliyor.
Gelir artışıyla beraber de e, borçlarınızı daha kolay ödemeye başlayabiliyorsunuz. E, yani yatırım yapıyorsanız eğer yatırım seviyenizi biraz daha güçlendirebiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. A- Aile yaşam e, standardı, refah seviyesi yükselebiliyor. E, yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. E, iki bin on yedi senesinde tam anlamıyla e, yirmi bir Nisan'dı iki bin on yedi, e, şey yani e, maaşlı hayata bir e, artık veda etmiştim. E, yani insan e, şey ne diyeyim, e, bu Beylikdüzü'nde oturuyorduk mesela. Zaman zaman böyle işte ya dışarıda kahvaltı yapalım. O zamanlar çok yapıyorduk onu. E, yapalım dediğimizde işte atıyorum Büyükçekmece'ye falan iniyorduk. Sahil taraflarına bir yerlere iniyorduk. Kahvaltıya gidebiliyorduk. Ve bunu e, pazartesi günleri veya hafta içi salı, çarşamba istediğiniz bir gün ya da canınız istediği zaman hangi gün istiyorsanız size uygun günlerde yapabilmek e, çok ciddi bir lüks günümüz dünyasında. Yani bu zaman özgürlüğüne sahip olabilmek. Şimdi zaman özgürlüğüne birçok insan sahip olabilir. Ne olacak? İşi bırakırsın, zaman senin olur. Ama e, zaman özgürlüğü demek hem zamana hem de paraya aynı anda sahip olabilme özgürlüğüdür. Ya da hem zamana hem de nakit akışın aynen devam ediyor. Hatta güçlenerek devam ediyor. Ya bu e, doğrudan satış işimizde e, yani şey e, daha fazla seçeneğe sahip olduğunuz bir hayatı size sunabiliyor arkadaşlar. Yani bunu bunu yaşayabilmek, hissedebilmek önemli. Hani derler ya, şu ölümlü dünyada şunu da gördüm ya, gözlerim açık gitmez artık derler ya. Benim de öyle. Yani e, ne bileyim Duru küçüktü mesela. E, Duru e, Duru'yla ben e- evcilik oynayabilmiş bir babayım yani. E, ve gün, güne bakıyordum. E, günlerden atıyorum işte hafta içi. Çocuk evde o zaman daha şeye de gitmiyordu. Okul öncesi bir okula da gitmiyordu. Daha yaşı küçük, atıyorum dört yaşında falan yani. üç, üç buçuk, dört, beş falan o yaşlarda. E, efendim bebeklerimiz falan vardı, işte onunla beraber e, oynuyorduk. Yani e, baktığınızda şey e, ya yani hayata e, herhalde bir kere geliyoruz. Bilmiyorum tabii, e, aksini düşünenler var mı da e, bir kere geldiğimizi düşünürsek eğer ve bu hayatta böyle bir şeyi yaşayabilmek arkadaşlar, e, yani şükrediyorum ya. Yani gerçekten iyi ki e, böyle bir mesleğin e, bir tarafından tutmuşuz. E, bu şey yani böyle milyarder olalım, do- milyoner olalım falan gibi böyle bir sevdam arkadaşlar olmadı benim. Yani benim e, benim en büyük tutkum e, özgür olabilmek. E, yani kazandığım paranın ne kadar büyüklüğünün olmasının da çok da büyük önemi yok. Tabii ki yani böyle çok çok düşük bir meblağda olmaması lazım tabii ki. Yani sonuçta ihtiyaçlarımızı karşılamaya yetecek. Robert Kiyosaki'nin zenginlik tanımı vardır ya. Şey der Robert Kiyosaki yani e, sizin diyor aylık giderlerinizi pasif bir gelir kaynağından elde ettiğiniz gelir karşılıyorsa eğer e, siz diyor zengin birisiniz diyor. Yani illaki milyonlarınız olmasına falan gerek yok yani.
E, zenginliğin tanımı artık gerçekten değişti. Eskiden e, paranızın miktarıydı. Varlıklarınızın bilmem neyin miktarıydı. Zenginliğin tanımı buydu geçmişte. Ama şimdi sadece e, paranın miktarı değil. Aynı zamanda belli bir zaman kaliten var mı? Belli bir yani refah düzeyini belirleyen artık insanın zenginlik tanımı değişti. İnsan değişti, zenginlik tanımı da değişti. Bunun gibi şeyler yaşadık hayatımızda. Yani çok şükür. Ee, ya bunu şey için anlatmıyorum. Yani e, aman illaki gel sen de bu işi yap vesaire falan diye anlatmıyorum. Eğer size e, benzer bir durumu daha iyi bir seçenek falan yapacaksa, eğer ona inanıyorsanız lütfen tabii ki o yoldan devam edin. Ya bizim için insanların sayısız seçeneği var. Bizim için de e, doğrudan satış işimiz e, böyle bir e, şey sundu bize. Böyle bir e, hayat standardı e, sunabildi. E, ben o- şey e, gülüyorlar insanlar esprili bir şekilde. Tabii yani sonuçta şey e, evet ya yani bir, bir, bir e, yani çocuğunuzun o zamanlarını sadece hayatta bir kez yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani başka bir kez yaş- yaşamıyorsunuz yani. Bir kere yaşanıyor. E, Duru sadece bir kez dört yaşında oldu. Bir kez sadece üç buçuk yaşında oldu. Şimdi artık o bebekler kenarda köşede duruyor şu anda odada. Yani e, artık dönüp de bakmıyor bile. E, bir kez yaşandı o. Ama e, Allah bana e, bu o, o günleri görmeyi nasip etti yani bir şekilde. Yani hem zamanım vardı çünkü hem zamana sahiptim hem de aynı zamanda evden çalışıyordum. E, ve şey e, ya- yani aynı zamanda paraya da sahip olduğunuzda işte bunlar e, oluyor. Şimdi hep e, videolarımda da sosyal medyada paylaştığım kısa kısa videolar var. Hep onlarda da bahsediyorum. Yani e, günümüz dünyasında artık e, risk almadan ve büyük sermaye yatırımları yapmadan gayet büyük ticaretler inşa etmek ve e, zaman kaldıracı sayesinde de hem zamana hem de paraya aynı anda, ikisine birden aynı anda sahip olabilmek mümkün. Yeter ki e, her insan kendi zamanından sorumludur. Yani yeter ki zamanınızı, e, yaşadığınız dönemi iyi iyi gözlemleyin. İyi bir gözlemci olun. E, sakin kalmak bir numaralı şey. E, yani e, birçok insan gelirini eski gelirinde değil, enflasyon vesaire geliri yuttu. Gelirler aynı oranda artmıyor. Evet, doğru. E, ancak arkadaşlar şey yani bu dönemler de geçici. Hiçbir dönem bu şekilde sonsuza dek devam edemez yani. Hiçbir iyi dönem sonsuza dek devam edemediği gibi kötü dönemde sonsuza dek devam edemez. Neyse bu e, konular e, şey e, konu konuyu açıyor tabii. E, yani e, dolayısıyla el birliğiyle inşa ettiğimiz bir iş oldu bizim. E, aynı hayale e, do- aynı hayali paylaşan, aynı hayale birlikte e, ulaşmak için çabalayan, koşan, oraya doğru yürüyen çiftler arasında e, güven ve e, şeyler, bağlar daha da güçleniyor. Çünkü ortak bir mücadele duygusu yaşıyor iki tarafta. Bizim Şule'yle yaşadığımız gibi. Ortak başarı anlarımız var. Yani bazen alıyoruz işte şeylere bakıyoruz böyle ne bileyim fotoğraflara bakıyoruz. E, yurt dışında, yurt içinde gittiğimiz yerler, gezdiğimiz yerler, arkadaşlarımızla birlikte ne zaman nerelere gitmişiz vesaire. Bunların hep e, şey bağ kuruyoruz.
E, şeyi güçlendiriyor. E, ilişkiyi daha da güçlendiriyor. Yani birlikte başardık hissini yaşıyorsunuz. E, duygusal bağları da pekiştirmiş oluyor. Ee, yani şunu söyleyebilir miyiz? Söyleriz herhalde. Yani burada e, doğrudan satış işi yapıyorsanız eğer karı koca iş e, aşkınızı bir şekilde besliyor. Aşk da işinizi bir şekilde besliyor. İki, iki tarafta birbirini bes- be- besliyor. Şimdi dikkat edilmesi gereken bazı şeyler tabii ki var. E, Tabii ki her çift birlikte çalışmaya uygun değildir arkadaşlar. Yani dikkat edilmesi gereken noktalar şu. Yani egolar e, çarpışmamalı. Yani haklı değil, ortak çözüm önemli burada. Yani sen mi haklısın, ben mi haklıyım? Hani haklılık mücadelesine falan girmeye çalışmayın. E, bu, bu çok çok önemli. Eşlerden birisi eğer baskın karakter durumundaysa e, diğeri zamanla böyle şey yapabilir. Yani sönük duruma şey yapabilir, geçebilir, çekilebilir. Ev iş çizgisi bulanıklaşabilir. Her an iş konuşmak e, evliliği de yorabilir. Dikkat edilmesi gereken şey bu. Her zaman iş olmaz. E, tamamen telefonları kapatıp efendime söyleyeyim ya da sessize alıp çantadan çıkartmayıp e, e, ortak vakit geçirdiğiniz e, saatler olmalı ya da günler gün e, veya günler olmalı. E, tartışmalar varsa mutlaka olacaktır. Zaten tartışma yoksa sorun var demektir. Tartışmalar profesyonel e, şeyde kalmalı. Profesyonel düzlemde kalmalı. Yani özel hayata özel hayata taşınmamalı. E, iyi bir iletişim, e, net kurallar. Çok şükür bizim de kurallarımız o anlamda öyledir. Şule benim kırmızı çizgilerimi bilir. Ben onun kırmızı çizgilerini bilirim. E, o kırmızı çizgilere basmadığımız sürece ortak alanımız vardır bizim. Ortak alanda işte evlilik dedi o kesişim kümesinde evlilik dediğimiz e, müessese orada yürüyor yani. E, net kurallar, bir sevgi dili, saygı dili e, bu süreci daha da sağlıklı hale tabii ki e, getirir. E, karı koca birlikte çalışmak sadece bir iş değil, bir bir hayatın inşasıdır aslında. E, zor zamanlarda birbirine omuz veren, e, güzel günlerde e, birbirinin sevincini efendim paylaşan, arttıran, birbirini destekleyen bir ikili e, sadece gelir üretmez arkadaşlar, etki üretir. E, bu yolculukta e, birlikte yürüyen çiftler yani iş dünyasında e, sıradan e, ortaklıklardan çok daha fazlasını e, oluşturur bir güç birliği. E, birlikte yola çıkan insanlar yani ayrı ayrı e, yürüyenlerden, yolları ayrı ayrı yürüyenlerden çok daha uzağa gidebilir inancını taşıyorum. Benim bu konuyla ilgili e, paylaşmak istediklerim bunlar. Bir arkadaşımız yazmış bu konuyla ilgili görüş, düşünceler nelerdir diye. Yani aklıma gelenler e, bunlar. E, arkadaşlar umarım e, faydalı olmuştur. E, yorum yapmak isteyen arkadaşlar varsa buyursun, tabii ki yorum yapabilirsiniz. E, ya da şu konuda Yavuz Hocam video çeker misiniz dediğiniz konular olursa tabii o konularda da çekeriz.
Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler.